Merhaba arkadaşlar, ben TeknoCity'den Mümin. Bugün sizlere yasaklı sitelere nasıl giriş yapabileceğimizi anlatacağım. Yasaklı sitelere giriş yapabilmek için arkadaşlar V P N uygulamalarına ihtiyacımız var. Ee, V P N uygulamaları sayesinde yasaklı sitelere kolaylıkla erişim sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir V P N uygulaması olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V P N Master var bende. Bu uygulamayla arkadaşlar yasaklı sitelere istediğimiz gibi erişim sağlayabiliyoruz. Nasıl kullanılır derseniz arkadaşlar, ilk olarak indiriyorsunuz arkadaşlar Play Store'dan. Daha sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Otomatik olarak arkadaşlar sizi üç beş saniye bekletiyor. Ve bağlandı arkadaşlar. Connected yazdı. Yasaklı sitelere erişimimiz mevcut arkadaşlar. Bu kadar kolay yani. Bunu kapatmak için de arkadaşlar uygulamayı açıp Connected'a tıklıyoruz. Daha sonra Disconnected diyoruz arkadaşlar. Ve kapanıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.